Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lekad caet rusulu Rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Allah'ımıza hamdolsun. Rabbimize sonsuz kere hamdü senalar olsun. Müslüman bir beldede Müslüman bir anadan babadan dünyaya getiren Rabbimiz Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Selatü selamların en güzeli Rabbimizin de kitabında buyurduğu üzere Estaizu billah ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Habibim ben seni alemlere rahmet olarak gönderdiğim dediği peygamberin aline salat olsun, selam olsun. Allahu Teala bizi buralardan ayırmasın. Kılmış olduğumuz yatsı namazını, akabinde teravih namazını, hatası, kusuru, noksanı varsa Allahu Teala affederek en güzel şekilde kabul eylesin. Kıymetli Müslümanlar, on bir ayın sultanı Ramazan'ın içerisinde bulunuyoruz. Her dakikası, her saniyesi, her salisesi o kadar çok kıymetli ki. Geçen sene Ramazan'ı görüp de bu sene Ramazan'a yetişemeyenler, Ramazan'dan bir gün evvel Şaban'ın son gününde ahirete irtihal edenler, göçenler var. Aramızda olmayanlar var. Beraber teravide omuz omuza durduğumuz, beraber salatü selam getirdiğimiz kıymetli abilerimiz, kardeşlerimiz şu an toprağın altındalar. Allahu Teala onlara gani gani rahmet eylesin. Bizim de bu ayı, bu günleri, bu saatleri değerlendirmemizi Rabbim bizlere nasip eylesin. Ramazan ayı çok mübarek bir aydır. Kur'an-ı Kerim ayıdır. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni içinde barındırır Ramazan ayı. Çok kıymetlidir. Ramazan ayı geldiği zaman şu dört hasleti çok yapın. La ilahe illallah, estağfirullah, cenneti isteyin, cehennemden sakının. Bu dört hasleti çok yapın Ramazan'da. Nedir o? Rabbimiz Celle Celaluhu'ya ne yapacağız? La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Estağfirullahil azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh diyeceğiz. Ondan sonra ya Rabbi bizleri cennetine nasip eyle ya Rabbi. Cehennemden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi diye çokça dua etmemiz gerektiğini bize bildiriyor büyüklerimiz. Allahu Teala uymayı nasip eylesin. Bugün bunu açtım, karşıma infak çıktı. İnfaktan bir ayet okuyacağız. Ondan sonra bir hadis okuyacağız, bitireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالُهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ ثُمَّ لَا يُتْبِعُونَ مَا أَنْفَقُوا مَنًّا وَلَا أَذًى لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ.
Mallarını Allah yolunda harcayıp da arkasından başa kalkmayan, fakirlerin gönlünü kırmayan kimseler var ya, onların Allah katında has mükafatları vardır. Onlar için korku yoktur, üzüntü de çekmeyeceklerdir. Kim bunlar? Mallarını Allah yolunda harcamışlar. Allah yolunda zekat vermiş, fitre vermiş, fidye vermiş, sadaka vermiş. Ya dememiş ki ben falancaya şu kadar zekat verdim ha. Bak ben zekatımı veriyorum, ben fitremi veriyorum, ben sadaka yapıyorum. E bana ne? Peki seninle Allah arasında olan bir şeyi sen niye Rabbimizin kullarına aktarıp da yapmış olduğunu hayrı boşa çıkarıyorsun? Değil mi? Niye boşa çıkarıyorsun? Sen bir verirsen Allah sana bin verecek. Allah sana daha çok verecek. Sen niye bunu söylüyorsun? Eğer bunu başa kalkmazsan, fakirlerinin gönlünü kırmazsan, ya adam şimdi zengin, Allahu Teala mal vermiş, mülk vermiş, servet vermiş. Allahu Teala vermiş de vermiş. Sen vermiş olduğu o malla fakirin gönlünü kıramazsın. İşçini üzemezsin, işçinin hakkını yiyemezsin, onun hakkını gasp edemezsin, işçini gözeteceksin, ona sahip çıkacaksın. Mal verdiğin zaman bu fakirmiş, bu fukaraymış, bu benden düşükmüş, ben bundan zenginim. Yok. Allah'la senin aranda ise verdiğini Rabbin bilecek, bir de sen bilecek. Değil mi? At denize, ne diyorlar ona? At denize. Ne diyor Hüseyin abi?
Balık bilmez, Halik bilir.
Değil mi? Yaratan bilir yani. Allahu Teala hayırlı yollarda, hayırlı malımızdan harcamayı Rabbim bizlere nasip eylesin.
Amin.
Çünkü kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala biz kullarını darlıkta da, darlıkta da, varlıkta da imtihan ediyor. Şöyle bir kıssa anlatılır. Fakirin birisi, fakirin birisi, bu fakir birisi bir yerde çalışıyor. Patronu bunu işten çıkarıyor. Adamı işten çıkarıyor. Bu adamın da çok affedersiniz küçük evlatları var. Bunlara bakmakla yükümlü değil mi? Onlara yemek götürmekle, erzak götürmekle, karnını doyurmakla bu adam neyi bunların Hüseyin abi? Hükümlü değil mi? Bunları yapmak zorunda baba. Rızkı kazanacak, götürecek eve. Tabii ee, bu adam da işten çıkıyor. Aradan üç gün geçiyor. Çarşı pazar dolaşıyor Hasan abi bu adam. E, gidiyor iş istiyor kendine. E, iş vermiyor kimse. Ona iş vermiyor. Ya diyorlar ki mesela e, bu zamanın tabiriyle bunu dillendirelim. Yevmiye iki yüz liraysa ya ben yetmiş liraya da çalışırım. Ne olur beni işe alın, ben evime gideyim, çocuklarım aç. Çocuklarımın gözümün önünde ağlaması benim ciğerimi paramparça ediyor. Ben dayanamıyorum. Ben dayanabilirim ama evlatlarıma dayanamıyorum. Piyasanın da altına çalışırım. Yeter ki akşam gideyim, tavaya bir şey koyalım, pişirelim ki o evlatlarım, o yavrucağızlar bir şey yesinler. Boğazından aşağı bir lokma insin.
Hanımı geliyor diyor ki ey bey görmüyor musun? Biz ikimiz yetişkiniz, biz dayanabiliriz ama bu evlatları görmüyor musun? Görüyorum hanım, benim ciğerim paramparça oluyor. Bugün sabahtan akşama kadar gezdim, dolaştım, piyasanın altında ücret istedim, yok diyor. Hanımı gelinlik çeyizinde sandı, sandığına koymuş olduğu bir yemenisini getiriyor adama. Tabi adam paramparça oluyor, iyice üzülüyor. Diyor ki bey al bunu git çarşıya, bozdur gel, bir şeyler al gel ki evlatlarımızın boğazından aşağı bir şey geçsin. Adam evden çıkıyor, gidiyor çarşıya. O zaman işte o zamanın parasıyla iki dirheme, iki dirheme bozduruyor. Tabii gelirken de e, adam e, geliyor yolda iki dirheme bozduruyor. Geliyor da e, yolda bir dilenciyi görüyor. Diyor ki Allah rızası için bana yardım edin. Peygamber aşkına bana yardım edin. Allah'ınızı sevmiyor musunuz? Allah'ın rızasını kazanmak istemiyor musunuz? Şu an şurada gördüğünüz en fakir insan benim. Ne olur bana yardım edin diyor. Şimdi adam eve gidecek, bir şeyler götür, götürmese çocukları aç. Ya Allah'ın rızasını kazanmak isteyen bana yardım etsin. Allah aşkına, peygamber aşkına. E kafada dönüyor, üç gündür çocuklar aç, dört gün oldu çocuklar aç, bir şey yemiyor. Mideden boğazdan aşağı bir şey inmiyor. Tık veriyor ona. Tabii takılıyor, gidiyor bir yerde akşam namazı kılıyor. Tabii eşi, çoluğu çocuğu bekliyor ki ya babamız bu kadar, eşimiz bu, eşim diyor bu kadar geç kaldı. Çocuklar da diyor ki babamız bu kadar geç kaldı. Acaba nerede bu? Herkes seviniyor, diyor ki acaba elleri dolu dolu mu gelecek böyle? Adam bir geliyor, kafası önde eğik ama kadın da gayet anlayışlı, gayet mütevazi bir şekilde bey niye bir şey getirmedin diyor, soruyor. Adam diyor ki hanım yolda geliyordum, bir dilenci gördüm. Allah rızası için dedi. Peygamber aşkına dedi. Allah'ın rızasını kazanmak isteyen bana yardım etsin dedi. Ben de dayanamadım, verdim. Eşi ne diyor biliyor musun? Eğer sen onu verdin ya, Allah rızası için verdin ya, Allah'ın rızasını gözettin ya, onun için verdin ya, demek ki bize kapı bundan sonra açıktır. Sen Allah'a verirsen Allah sana daha çok verir. Tabii gidiyor hanım ee, odadan yine çeyizinden bu el değirmenleri var ya Salih abi. Ondan getiriyor. Diyor ki git bey bunu bozdur, bir şeyler al gel, çocuklarımızın boğazından aşağı bir şey geçsin. Tabii adam gidiyor, geziyor, geziyor, akşam oluyor, kimse almıyor. Bir yerde de bir balıkçı var. Balık, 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 balık diye bağırıyor. Bu adam da gidiyor balıkçının yanına Ömer Hoca. Diyor ki selamun aleyküm, aleykümselam. Ya diyor ki ben sabahtan beri dolaşıyorum. Bu el değirmeni benim işime yaramaz. Sen de bu kadar çok bağırdığına göre bu balıklar da senin işine yaramaz. Diyor bunları değiş tokuş edelim. Balıkçının kafasına yatıyor. Alıyor değirmeni, o el değirmenini, veriyor iki balığı.
Adam mutlu, sevinçli gidecek, çocukların boğazından aşağı bir şey geçecek. Kapıyı vuruyor tık tık, hanım da görüyor elde bir poşet. Mutlu, çocukların yüzü gülüyor. Hanım gidiyor direkt balıkları soymaya. E, balığın birini temizliyor, ikincinin bağırsağını bir çıkaracak. Ne görsün? İnci görüyor cemaat-i müslimin. Balığın karnının içerisinde bir inci görüyor. İnci. Kadın o kadar seviniyor, o kadar mutlu oluyor ki. Bey, bey diyor. Çağırıyor, bey bir geliyor, bakıyor. Bu e, anlıyor ki bunda bir hikmet var. Koşuyor direkt o zamanın işte kuyumcusu diyelim. Diyor ki bunun değeri ne kadar öder? Yahu senin bu elindeki diyor ki paha biçilmez. O zamanın parasına on dört bin dirhem eder diyor. Tamam diyor, tık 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 bozuyorlar. Adam mutlu bir şekilde alıyor yiyecekleri, gidiyor. Oturuyorlar sofraya. Kapıdan bir ses geliyor evin içerisine. Ey ev halkı, Allah'ın size vermiş olduğu o rızıktan benim de payımı verin diyor. Adam çıkıyor kapıya. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ya diyor bak bugün böyle böyle bir şey oldu adam. Kendi diliyle anlatıyor. Kendi diliyle. Ya ben parayı bulacağım, gidip Vedat abiye söyleyeceğim. Ne işim var benim? Adam kendi diliyle anlatıyor. Diyor ki buldum. Diyor bunun diyor yedi bin dirhemi de senin diyor. Tabii gidiyor tam adam paraları almaya. Bir geliyor ki karşısındaki dilenci yok. Koşuyor etrafa bakıyor, gerçekten de adamı bulamıyor, adam gitmiş. Tabii akşam oluyor, uykuya yatıyor adam böyle. Rüyasında o dilenci. Ya diyor sen nereye gittin? Ben seni aradım, getirecektim. Allah seni sınava tabi tuttu, sen de kazananlardan oldun diyor adama. O gelen halbuki kimmiş biliyor musun? Rabbimizin görevlendirmiş olduğu bir melekmiş. Allahu Teala seni yoklukta denedi. O dilenci de bendim diyor adam. O dilenci de bendim. Sen yokken de Allah'a verdin. Allah sana verdi. Sen hiç gözünü kırpmadan Allah'a verdin. Allahu Teala senin dereceni yükseltti. Cennette senin dereceni Allahu Teala daha çok yükletecek. Orada sana güzel bir mekanda Allahu Teala hazırlamış, seni bekliyor diyor cemaat-i Müslümin. Allahu Teala yolunda infak edebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Hiçbir şey bizim değil, biz kiracıyız. Ne yapıyoruz? Kiracıyız. Bu bedenin de kiracısıyız. Günü geldiği zaman ruh çık bi iznillah dediği zaman ruh gidecek. Allahu Teala hakkıyla yaşamayı bizlere nasip eylesin. Hadis-i şerifte de diyor ki veren el alan elden daha hayırlıdır. Allahu Teala bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.